Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. yüz elli dokuzlar artık üretilmese bile üretimde olan birçok otomobilden daha fazla dikkat çekiyor. Üç farlı, karizmatik ön panjurları ile gördüğümüzde kafamızı kaldırıp baktığımız yakışıklı otomobillerden biri. iki bin beş yılında üretilmeye başlamış olan ve iki bin altı yılında Alman otomobil dergisi Auto Bild tarafından yılın otomobili seçilmiş bir model. Sadece tasarımı ile değil, aynı zamanda sürüş dinamikleri ile de Alfa Romeo ruhunu taşıyorlar. Modelde bir nokta yedi litre ile üç nokta iki litre arasında yüz yirmi beygirden iki yüz altmış beygire çeşitli motor seçenekleri kullanılmış olsa da ülkemizde yaygın bulunan motoru yüz elli beygir ve üç yüz yirmi Newton metre tork gücü üretebilen bir nokta dokuz litrelik Alfa'nın da mucitliğini yaptığı Common Rail dizel motor. Bu motor bir buçuk tonun üzerindeki ağırlığına rağmen yeterli denebilecek bir performans sunuyor. sıfır yüzü dokuz saniye civarında ve test koşullarında iki yüz on kilometre hızla ulaşabiliyor. Daha fazla performans isteyenler D P S ve E G R iptalleri ile aracın performansını arttırabiliyor. yüz elli dokuzlarda altı ileri manuel vites ile birlikte motorla uyumlu çalışan ve gaz tepkilerine cevap verebilen tork konvektörlü otomatik şanzıman seçeneği de bulunuyor. Tabi otomatik şanzıman her otomobilde olduğu kadar sorun çıkartma potansiyeline sahip. Otomatik şanzımanlı modellerin yakıt tüketimleri beş buçuk litre ile dokuz nokta dokuz litre arasında belirtilmiş olsa da yüz elli dokuz sürüş dinamiklerinden dolayı gaza bastıran bir araç. Bu yüzden tüketim belirtilen rakamların üzerinde. Yüz kırk yüz elli kilometre hızlarda bile güven hissiyatını kaybetmiyorsunuz. Ve dizel motor olmasına rağmen bu hızlarda bile motor ve rüzgar sesi aşırı biçimde rahatsız etmiyor. iki bin dokuz yılında küçük bir makyaj geçiren modelde D segmenti rakiplerinde bulunan donanımlar ile birlikte üç bölmeli dijital klima, far, park ve buğu sensörleri gibi donanımlar bulunuyor. Ayrıca elektrikli hafızalı ısıtmalı deri koltuklar virajlarda oldukça iyi sarıyor. Alfa'ya özgü çift salıncaklı sistem çukurlarda ve virajlarda gıcırdama sorunu yaşatsa da sanki özel viraj demiri bulunuyor gibi şasi rigidliğini koruyor ve bu sayede çok başarılı bir yol tutuş sağlanıyor. Makyajlı kasada da kullanılan kilitli diferansiyel bu hissiyatı maksimuma çıkartıyor. Tabi her otomobilde olduğu gibi olumsuz tarafları da bulunuyor. Her ne kadar Alfistler eleştirilere tahammül edemese de Alfa'nın piyasada tutulmayan ve ikinci el değer kayıpları yüksek olan bir marka olduğu herkesin bildiği bir gerçek. Akis ve alt takım sorunları modelde sıklıkla görülüyor. Otomatik şanzıman kalkışta ya da ikinci vites geçişinde vuruntu yapabiliyor. Koltukları kaliteli olmalarına rağmen genel olarak plastik kaliteleri yüksek değil.
Ve altı yedi yaşını geçmiş tüm Alfa Romeo modellerinde olduğu gibi trim sesi, sağından solundan gıcırtı yüz elli dokuzlarda da görülüyor. Turboda hem hortum çatlaması hem de üfleme gibi sorunlar da olabiliyor. Her otomobilde yaşanabilecek olası elektronik ve motor sorunları ise yüz elli dokuz sahiplerini daha fazla tedirgin ediyor. Çünkü yedek parçaları kolaylıkla temin edilemiyor. Özellikle küçük yerlerde yaşıyorsanız büyük şehirlerden parça aramanız ve getirttirmeniz gerekiyor. Ve parça fiyatları da makul seviyelerde değil. Ayrıca markanın ustasının çok olmaması da kullanıcıları yüksek ücret talep eden ustalara mecbur kılıyor. Bu gibi haklı ekonomik endişeler sonucunda gayet zevkli ve tarz sahibi bir otomobil olmasına rağmen ikinci elde çok ilgi görmüyor. yüz elli dokuzların rakiplerine ve bütçeye göre daha makul fiyatlarda satılıyor olması bir avantaj olarak değerlendirilebilir. Ekonomik olması benim için çok önemli değil. Benim için tarz önemli deyip yüz elli dokuz alırsanız alacağınız modelin bakımlarının aksatılmadan yapılmış olması çok önemli. Çünkü piyasada bulunan yüz elli dokuzlar genellikle iki yüz bin kilometrelerin üzerinde. Bu da her dizel motor için büyük bir risk teşkil ediyor. Enjektör, turbo ve üst kapak masrafları gerçekten can sıkıcı olabildiğinden yüz elli dokuz alırken bunlara dikkat etmekte fayda var. Ayrıca milliyetçi ve muhafazakar biriyseniz modelin armasındaki haç işareti ile birlikte Visconti yılanının anlamı sizi rahatsız edebilir. Renault, alt ve orta sınıf otomobillerindeki satış başarılarının da katkısı ile dünya otomotiv sektörünün devlerinden biri haline geldi. Fakat üst segment modellerinde teknik deneyiminden de faydalanarak daha fazla teknoloji ve daha fazla donanım sunmasına rağmen D segmenti modellerinde hiçbir zaman umduğu başarıyı yakalayamadı. Latitude'larda da bu durum pek değişmedi. Samsung ile ortak geliştirilen modelin montajı Kore'de ve Rusya'da yapılıyordu. iki bin on yılında Moskova Otomobil Fuarı'nda tanıtıldıktan sonra iki bin on bir yılında ülkemiz yollarında görülen modelde üç buçuk litre ve altı silindirli motorlar da kullanılmış olsa da ülkemize sadece bir buçuk ve iki litrelik dizel motorları ile ithal edildiler. yüz on beygir bir buçuk litre dizel motorlar performans olarak çok tatminkar değiller. sıfır yüzleri on iki nokta sekiz saniye. Fakat bin dört yüz yirmi beş kilogram ağırlıklarına rağmen şehir içerisinde altı altı buçuk litre seviyelerindeki yakıt tüketimleriyle oldukça ekonomikler. Ayrıca bu motorlar birçok markanın kullandığı uzun ömürlü, sorunsuz, dayanıklı motorlardan biri. iki bin on üç yılındaki makyaja kadar olan modellerde otomatik şanzıman seçeneği sadece iki litrelik motorlarda bulunuyordu. Bu motorların yüz elli beygirlik olan modifikasyonları bulunsa da yüz yetmiş beş beygir ve üç yüz altmış Newton metre tork gücüne sahip olanları iyi bir performans sunuyor. on saniyenin altında sıfırdan yüze ulaşıp iki yüz on beş kilometrenin üzerine çıkabiliyorlar ve otomatik şanzıman olmalarına rağmen şehir içerisinde sekiz buçuk dokuz litre arasında yakıt tüketiyor.
iki bin on üç yılında yapılan küçük makyaj ile dışarıda farlar karartılıp led stoplar geldi. Araçta önemli sayılabilecek bir değişiklik ise bir buçuk litrelik dizel motorlarda çift kavramalı yarı otomatik şanzıman sunulmaya başladı. Latitude oldukça geniş ve uzun bir otomobil. Uzunluğu neredeyse beş metre. Tabi bunun en büyük avantajını iç alanda hissedebiliyorsunuz. Fakat dört yüz yetmiş yedi litrelik bagaj hacmi beklenenin ve segmentinin gerisinde kalıyor. Çift bölmeli sunroof'tan dolayı arka baş mesafesinin biraz kısa kaldığını söyleyebiliriz. Latitude yalıtım konusunda çok iddialı değil. Fakat Fransız standartlarının üzerinde. Modelde elektrikli ısıtmalı deri koltuklar ile birlikte masaj yapabilen sürücü koltuğu da bulunuyor. Sınıfında bulunan donanımların yanında iki farklı koku seçebileceğiniz bir parfümleme sistemi de var. Latitude makam hissiyatı verebilen heybetli bir otomobil. Modelin en büyük avantajı segmentinde Passat gibi güçlü bir rakibinin olması ve bu sebepten dolayı ikinci elde çok fazla ilgi görmeyip fiyatlarının oldukça makul seviyelerde olması. Tabii Renault'un bayi ve servis ağının da yaygınlığı önemli bir avantaj. Yedek parça fiyatları ise diğer sınıf Renault'lardan pahalı fakat bu sınıftaki otomobillerden pahalı değil. Peugeot markasını sevenler elbette var. Fakat özellikle ikinci elde olumsuz algılardan dolayı çok fazla ilgi gören bir marka değil. Peugeot otomobilleri de biraz dikkatli ve kibar kullanmak gerekiyor. Aksi halde masraf çıkartabiliyorlar. Bu durumun yarattığı algı da Peugeot'un yakasını bırakmıyor ve gördükleri ilgiyi azaltıyor. Özellikle D segmentindeki modelleri kıyıda köşede kalıyor. Bunlardan biri de birinci nesil beş yüz sekizler. beş yüz sekiz yaklaşık dört metre seksen santim ile oldukça uzun bir otomobil. Bunun en büyük avantajını iç mekan ve arka oturma alanında yaşayabiliyorsunuz. Tabi bu özellik dönüş çapını artırarak şehir içinde dezavantaja dönüşebiliyor. iki bin on yılında tanıtılan modelde bir nokta altı litre yüz on beş beygirden iki nokta iki litre iki yüz dört beygire kadar çeşitli benzinli ve dizel motor seçenekleri bulunuyor. İkinci elde yaygın olanları ise bir nokta altı litre olanları. Ekonomi isteyenler yüz on beş beygirlik dizel motoru tercih ediyor. Çünkü bu motorlu modellerde bin dört yüz on kilogram ağırlığa rağmen start stoplu E H I olarak geçen modelleri sakin kullanımda şehir içerisinde beş buçuk litrenin altında yakıt tüketmek mümkün olabiliyor. Normal dizel versiyonlar ise altı litre seviyelerinde yakıt tüketiyor. Performans isteyenler de yüz elli altı beygir ve iki yüz kırk newton metre tork gücü üretebilen T H P motora yöneliyor. Bu motor B M W ile ortak geliştirildiğinden bazı B M W ve Mini Cooper modellerinde de kullanılmıştı. T H P motorlu modeller sıfırdan yüzü sekiz nokta altı saniyede görüp test koşullarında iki yüz yirmi kilometre hızın üzerine çıkabiliyor. Şehir içi yakıt tüketimleri ise manuel vitesli modellerinde on litre seviyelerinde. beş yüz sekizlerde hem tam hem de yarı otomatik şanzıman kullanılıyor. Yarı otomatiklerin eğimli yollarda bazen kafası karışsa da her iki şanzıman da çok sorunlu şanzıman tiplerinden değil. beş yüz sekizlerde arka koltuklarda iken makam hissiyatı yaşayabilirsiniz. Fakat Direksiyonun başına geçtiğinizde yalıtım ve süspansiyon konusunda beklentilerinizi bulamayabilirsiniz. Otomobilde yumuşak plastikler esirgenmeden kullanılmış olsa da Peugeot'un çözemediği trim sesleri beş yüz sekizde de kendisini gösteriyor. iki bin on dört yılında makyaj geçirmesiyle birlikte tuş karmaşasından kurtulan modelin dokunmatik ekranı iyi konumlandırılmamış ve hassasiyet seviyesi de düşük. Navigasyonu ise eşya gözleri gibi çok kullanışlı değil. Donanım olarak ısıtmalı koltuk, head-up display, anahtarsız giriş ve çalıştırma gibi donanımlar konfor seviyesini oldukça arttırıyor. Kaput esnemesinden dolayı şikayetler almış olsa da bu durum sürüş güvenliğine engel teşkil etmiyor. beş yüz sekizlerde aparatif olmayan led farlar çok iyi aydınlatma sağlıyor. beş yüz sekizlerin en büyük avantajı rakiplerine göre ikinci el fiyatlarının makul seviyelerde olması. Her otomobilin avantajı olduğu gibi dezavantajı da var. Videomuzda yer verdiğimiz üç model de ikinci elde çok popüler olmayıp genel yürütme giderleri gibi konularda dezavantajlara sahip olsalar da kaliteli, güvenli, konforlu ve yakışıklı olan otomobiller. Ayrıca genel olarak sahipleri tarafından sevilip rakiplerinden daha uygun fiyatlara satıldıklarından tercih edilebiliyorlar. Umarım videomuzu keyifle izlemişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz YouTube'un sizlere önerdiği diğer videolarımızı da karelere tıklayarak izleyebilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Canın Penceresi kanalına abone olabilirsiniz.